Selamünaleyküm abi. Abi bir dakikanızı alabilir miyim ya?
Ama ruhum genç. Anlaşamıyorum yaşlıyla.
Allah'ın işi.
Hep gençlerin yanına gidiyorum, oturuyorum. Onlarla sohbet ediyorum. Onlarla konuşuyorum. Onlarla iletişim kuruyorum.
Güzel.
Ay vallahi ne bileyim, hayret bir şey. Ben de çıkar mıyım?
Tabii eğer film yayınlanırsa siz de çıkarsınız.
Ha. Ha. Vallahi bak. Demek ki ruhum genç benim.
Evet, ruhunuz genç. Çok anlaşılıyor. Güzel teyze, daha kopmamışsın demek ki hayattan.
Tiyatroya, sinemaya. Oo, ben
Yaşatmış, iş bitmemiş yani.
tiyatro, deniz, tatil.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun her şey için. Teşekkürler.